Sevdiğin kız başkasıyla mı evlenecek?
Sevdiğim kızı sevdiğiyle evlendiriyorlar abi.
Sen de onu sevmeye devam edeceksin, öyle mi?
Senin sevdiğin seni sevmiyor diye sevmekten vazgeçilir mi abi? Vazgeçersen zaten yalandır o, yanlış mıyım? Kalbinle seveceğine gözünle sevmişsin.
AYLARIMI ZEHİR ETTİN, CİĞERLERİM SEFA ÇEKİYOR SANKİ. KANATLARIM ARTIK KIRIK, KABURGAMDAKİ AĞRI NE Kİ? Bedenim soğuk, morga sokmuşlar, bileklerim kesik, ruhum ebedi aşklar film sahnesi gibi süzük büzük. Söylenen sözler yalanlardan ibaret demine ki seni seviyorum diyenleri kalbinizden siktir edin. Yanında olmayacakları silmek unutmak için tiner çekin. Anıları geçmişi bir köşede yakıp geçin. Geçmiş yarasından akıllanmış yarınlara çiçek açıp yüzüne vurmuş sözleri geçmişten satırlar çıkarıp ölümle kalıyor gözlerinden akan kanlı yaşlar değil mi? Benim psikolojimi toplayamaz hiçbir terapist. Neden yoksun düşünürken vuruyorum kafamı duvarlara. Sensizlik benim ruhuma işlenen büyük bir yara. Gittin günden kalma ruhumdaki acıları anlatamam sana. Kafamın içinde gezmeye bırakıp beni artık sal sana. Yokluğun yazar damarlarıma işlenmiş bir ritim. Hayallerle boş bıraktın beni. Sokak adı kar çiçeği. Senin yokluğunda bağımlılık yaptı. Otlar ve aspirin buldu beni, ekmeğinin peşinde koşan masum bir amirim. Bugün senin için gülüyorsam mutluluktan arınmam içindir. Senle geçen altayım yaralarımın temelidir. Uçsuz kaldırımda çocukluğumu terk eden bir şeytan rapidir. Dağ başına çığlık atmak için öfkeme bağlayan bir zincir.
Sen ne yapacaksın peki? Sen de başkasıyla mı evleneceksin?
Mecbur.
Ama yine de bu kızı sevmeye devam edeceksin.
Hep.
Evet sen uzaklarda gördüğüm kadın. Artık ağzımda kalmadı bir tadın. Ne de sensiz uzak kalan bir hayatım. Yaşıyorum işte içi boş katı kuytu bir kalasım. Kalmamıştı bir eser sende tanıdığım. Saçlarında aslında öpüp de kokladığım. Değişmişti artık o ay parçası beklediğim fotoğraflarında her daim dolapta sakladığım. Sıkılmıştı benden seni anladığım. Bu sefer yazıyorum işte bıraktığın her şeyi toplamak istiyorum sadece. Ama her şey paramparça ve ben ise darmadağın. İçiyorum her gece sensizliğe ve kedere. İsyanım sana değil şu zalim feleğe. Derviş dergahındayım elimde bir boş şişe. Seni diliyorum yine her zaman kendime. Yok olmuyor kabul.
Ettiğim duaların. Sensiz bu şehirde her yer oldu mayın. Korkuyorum aslında, her yerde kahpeler var. Bugün kaçıydı acaba bir bilsem ayın. Sokakta gördüğüm ben seni anlattığım, el ele tutuştuğumuz sokaklara ayak basamadım. Artık dolup taşıyor içimdeki sana olan bu özlem. Gelip konuşamadım. Her zamanki gibi anılardan saklandım. Ne yaptım, ne ettim, ben senden kaçamadım. Sen benim Lavinia'mdın derdim Perşin Hanım. Zaten sana ne yapsam da yaranamadım. Seni seviyorum deyip kandıranlar ve çekip gidenlere gelsin dostlarım.